Selamünaleyküm. Evet. Biliyorum. Binlerce mesaj geldi. Eline ne oldu? Neden eldiven takıyorsun tarzında binlerce yorum geldi. Ah. Evet biliyorum, gerçekten de herkes merak ediyor. Benim artık açıklamam gerekiyordu ve bunun videosunu çekmem gerekiyordu. YouTube yorumlarına yazıyorsunuz, Instagram D M'den yazıyorsunuz. Eline ne oldu? Neden eldiven takıyorsun tarzında bir sürü yorum, mesaj geldi. Ben de daha fazlası meraklandırmak istemedim ve bu videoyu çekme kararı aldım. Normalde yeni çıkacak şarkımızın klibinde eldiveni çıkarmayı düşünüyordum. Elimi orada göstermeyi düşünüyordum. İlk defa orada görecektiniz ama bu videoda hepsini açıklayacağım ve elimi de göstereceğim. Ama size birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Bu konular bir tarafa, gerçekten de herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Beni yalnız bırakmıyorsunuz, beni merak ediyorsunuz ve beni gerçekten de destekliyorsunuz. Gerçekten de sizlere çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beni yalnız bırakmanız için gerçekten size ne kadar teşekkür etsem azdır. Şimdi ise elimi anlatmak istiyorum size. Ne oldu, neden eldiven taktığımı anlatmak istiyorum. Bu arada diğer videolardan biraz daha sakin görebilirsiniz beni.
Bu arada diğer videolardan biraz daha sakin görebilirsiniz beni.
Diğer videolarda biliyorsunuz. Assalamu aleyküm. <laughs> Biliyorsunuz biraz daha çılgın beni görüyorsunuz ama bu videoda birazcık daha sakinim. Çünkü elimi anlatacağım. Ee, bu ciddi bir mesele bence. Kimsenin başına gelmesini veya da kimsenin bunu ihmal etmesini istemiyorum. Bazılarınız elimde delikli hastalık olduğunu düşünmüş.
Bir yorumda ne gördüm biliyor musun? Ee, Musa abi kesin evlendi, tamam mı? <laughs> Parmağında yüzük var, o yüzüğü göstermemek için eldiven takıyor.
<laughs> Yok.
<laughs>
Yok yok öyle bir şey olmadı. Dediğim gibi bazılarınız da elimde delikli hastalık olduğunu düşünmüş. Hatta bu videonun kapağına koyacağım. Elimde delikli hastalık oluşmadı ama ne hastalık oluştuğunu size birazdan anlatacağım. Ee, ama ilk önce elimde oluşan sağlıksal problemin ilk ne zaman oluştu ve bu yıllara kadar nasıl geliştiğini size anlatacağım. Elimdeki rahatsızlığın ismi egzema. Allah'a çok şükürler olsun ciddi bir egzama hastalığı yaşamadım. Ama size bundan hiç bahsetmemiştim bugüne kadar. Yıllardır elimde egzama vardı. Bir dönem gidiyordu, bir dönem geliyordu. Hatta yıllar önce bir videoda egzamanın elime verdiği acıyla bir tepki veriyorum. Bu da videoda görünüyor. iki bin on dokuz yılında M iki B kanalında yayınlanan bir videoda ben e, egzamanın dediğim gibi elime verdiği acıyla bir tepki veriyorum. O da videoda gözüküyor. Bakın bana burada odaklanın.
Beğendiyseniz bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı,
Bak. Burada elime odaklanmışım ve lise dönemimden beri egzama var. Yanlış hatırlamıyorsam bir kış ayıydı. Kış ayında böyle elim kurumuştu, çatlamıştı. Ben de hani soğuktan dolayı elim kurumuş, elim çatlamış olarak düşünmüştüm. Ben de bilmiyordum ilk zamanlar elimde egzama olduğunu. Ama yıllar sonra bu egzama tabii büyüyor. Ulaştığı boyutları ise böyle fotoğrafla çekmiştim aşama aşama. Onları da göstereceğim. Çaktırmamaya çalışıyorum ama elim nasıl acımış. Ama dediğim gibi Allah'a çok şükür olsun çok ciddi değil. Erken tedavi olmasaydım Allah korusun daha çok büyüyebilirdi. Hani bütün vücudum belki sarabilirdi veya da koluma kadar gelebilirdi. Çok şükür şu an iyi. Bu benim normal elim. Egzamasız elim. Sonrasında ise biz ofisteyken böyle bir şey oluştu. Ben tabii o, o dönem doktora falan gitmedim. Dedim herhalde geçer diye düşündüm. Ama şurada görüyorsunuz kurumuş. Hatta burası böyle şey olmuştu. Kopacakmış gibi duruyordu. Böyle delik gibi duruyor. Ee, sonra oraya birazcık krem falan sürdüm. Dönem ne kadar kötüymüş lan. Ben niye doktora gitmemişim onu düşünüyorum.
Bu videoda aslında birazcık hastalığınızı ihmal etmeyin anlamında bir video. Burada da kurumuştu. Sonra ise tedavi oldum ve tedavi olduktan sonra o delik kapandı. Ama hala kuruma var burada. Böyle elinizde nasıl bir şey oluyor biliyor musun? Eliniz kurumaktan dolayı acıyor. Hatta bak ilk boyutunda ise bak elimde bir şey açılmıştı. Delik açılmıştı. Böyle kopacak gibi gözüküyordu harbiden. Ee, ondan sonra artık bir şeyler yapmam gerektiğini anladım. Hani gidip hani tedavi olmam gerekiyor ki çünkü Allah korusun daha da ilerleyebilirdi. Ben de e, işte tedavi oldum ve kapandı. Ama sonrasında ise bitmedi. Birazcık elime yayıldı. Hatta burada da yara oluştu. Ama böyle hani dediğim gibi ilkten şuradan başladı. Şuraya doğru gitti. Buraya doğru gitti. Bu ikinci parmağıma ulaştı. Sonra üçe ulaştı. Dedim artık Musa git bir tedavi ol dedim. Çok şükür şu an bir şeyim yok. Elimin buralarına kadar geldi. Egzaması olanlar bu arada bilir ne kadar böyle hani dediğim gibi çok da acite etmek istemiyorum. Benden daha kötü sağlıksal problem yaşayan insanlar vardır. Allah onlara şifa versin. Allah hastalığı olan herkese şifa versin. Dediğim gibi bu video bir nevi hastalığınızı ihmal etmeyin videosu da ve merakınızı gidermek için çektim bu videoyu. Geldik şimdi sırada elimin son haline. Eldiveni çıkarma vaktim geldi. Daha da fazla takmak istemiyorum bu arada. Elimin şu anda son halini görüyorsunuz. Allah'a çok şükürler olsun iyileşti. Tedavi sürecinde takıyordum bu eldiveni. Herkes de merak ediyordu. Diyordu ne oldu eline, ne oldu eline. Bu arada ışıklardan dolayı da birazcık kurumuş kısmı belki fark etmiyorsunuzdur. Ama dediğim gibi çok şükür yavaş yavaş iyileşti. Ee, tedavi amaçlı takıyordum. Zaten tedavi amaçlı takmasaydım niye o kadar videoda eldiven takayım? Tam anlamıyla iyileşmedi ama dediğim gibi çok şükür ilk dönemlerine göre şu an iyi. Eldiveni neden ise takıyordum? Krem sürüyordum. Mesela örnek vereyim, bir yere temas ettim. O krem oraya bulaşıyordu ve bu tedavi sürecini zorlaştırıyordu. Hani daha geç iyileşmesine vesile oluyordu. Kremi sürüyordum, eldiveni takıyordum. Öyle videolara giriyordum. Siz de merak ettiniz. Bu videoda da herkesin merakı gitmiş oldu. Dediğim gibi şu an çok şükür iyiyim. Ee, ara ara belki videolarda görürsünüz. Çünkü dediğim gibi tam anlamıyla iyileşmedi. Beni merak eden, yorumlarda elime ne olduğunu merak eden herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizler benim bir tanelerimsiniz. Cansınız lan. Ve beni bu süreçte gerçekten de yalnız bırakmadınız. Desteklerinizi hiç esirgemediniz. Dediğim gibi tekrardan kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Zaten zil tuşunu açanlar can. Can. Onlar zaten ayrı bir şey. Ama abone olanlar da can. Ama zil tuşunu açanlar ayrı bir can. Bu video diğer videolardan dediğim gibi birazcık farklı. Birazcık beni bu videoda daha sakin gördünüz. Çünkü burada ciddi bir şey anlatıyoruz, anladınız mı? Bak burada doktorluk, tıbbi bir şey anlatıyoruz. Öyle selamünaleyküm falan yapamam. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öpüyorum sizi. Bu arada herkese bu videoda bir müjde vermek istiyorum. Yeni şarkı Ağustos'un başlarında klipli bir şekilde geliyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın. Kafanıza göre takılın, seviliyorsunuz. Selamünaleyküm.
Fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I.